Arkadaşlar merhaba, Dilek'in Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok lezzetli, çok kolay bir kümbet pasta yapacağız. Şimdi sizinle malzemeleri tanıyalım. Bir paket kedi dili bisküvisi var. Bir bardak toz şeker, 3 yemek kaşığı kakao, 4 yemek kaşığı nişasta, 4 yemek kaşığı un, 1 litre süt, 1 tane vanilya var. Öncelikle kremasını hazırlamakla başlayalım işe. Tencereme 1 litre sütü boşalttım. Şimdi içine 1 su bardağı toz şeker, 4 yemek kaşığı un, 4 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı da kakao ekliyorum. Şimdi ocağıma koymadan önce bunları iyi bir çırpacağım burada. Ocağıma öyle koyacağım. Kremamızı sürekli bu şekilde karıştıracağız. Değilse topaklaşma olur. Kremamız koyulaşmaya başlayınca ocağımızın altını kısıyoruz. Kremamız kaynamaya başlayınca ocağın altını kapattım. İçine bir paket de vanilya ekledim şu anda. Şimdi kedi dillerini, bisküvileri ıslatmaya geçelim sizinle. Şimdi pastamızı yapmaya geçelim sizinle. Şöyle derin bir cam kabın içerisine, varsa elinizde streç film, yoksa benim gibi dolap poşetini kesip de kullanabilirsiniz. Önemli olan şu kaba yapışmaması. Ben böyle poşeti kestim bu şekilde. Şimdi ben buraya 1,5 su bardağı süt koydum kabımın içerisine. Şimdi ben bisküvileri ıslatacağım. Şu şekilde dizeceğim.
Şu arada biraz boş kalacak şekilde. Çok böyle dip dibe koymuyorum yani, böyle hafif yukarısı açık kalacak şekilde çiziyorum. Kremasını dökeceğim. Şimdi üzerine tekrar yine bisküvi. Şimdi üzerine tekrar yine krema. Şimdi tekrar yine bisküvi. Şimdi bütün kremayı üzerine boşaltıyorum.
Son kat kremamızı da boşalttım üzerine. Şimdi onun üzerine 3 tane bisküvim kaldı. Onları yerleştireceğim. Ben şimdi kabımı biraz büyük kullanmışım. Benim bisküvim biraz hafif az geldi. Yani sorun olmaz da. İsterseniz siz küçük de biraz daha küçük kullanabilirsiniz. Şimdi de üzerine biraz Hindistan cevizi serpelim. Şimdi üzerini kapatıyoruz. Şimdi ben bunu biraz soğusun, buzdolabına koyacağım. Varsa vaktiniz bir gece, yoksa vaktiniz 4-5 saat buzdolabında dinlendireceğiz. Bisküvilerimizi ıslatmak için de 2 su bardağına yakın süt kullandım. Onu da belirteyim. Pastamız dolapta tam bir gün bekledi. Şimdi bunu ters çevireceğiz. Şimdi de biraz kakaoyla süsleyelim.
Arkadaşlar şu pastanın güzelliğine bakar mısınız? İnanın harika olmuş. Pamuk gibi. Gelin sizinle bir doku testi yapalım. Bakın o bisküviler o kadar güzel yumuşamışlar ki. Kek gibi yumuşacık olmuşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Burada videomun sonuna geldim. Yeni videolarımdan haberdar olmak isterseniz bana abone olabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın.